Şimdi bizim ee, çok eskiden tanıyormuşuz birbirimizi de ben e, bugün benimle konuştu kızcağız.
Tamam.
Fatoş Koçarslan'ın e, müziğini yaptığı ve Hüsamettin Elçi'nin sözlerini yazdığı güzel bir eser var Azeri tarzında.
Evet. Hı hı. Aa, tamam.
E, biz şimdi bunu e, Dünya Kadınlar Günü'nde de okuyacağız.
Okuyacağız.
Ama şimdi bugün dedim ki bakın arkadaşlar ben okuyayım, dinleyin, çalışın dedim.
Evet.
Hocam yanlış okursun çünkü ben onlara ceza veriyorum yanlış olduğu zaman bir şey.
Aa, doğru okuyacağız.
Dediler ki yanlış okursanız, hayır yanlış okursanız su böreği yapacaksınız ve dolma yapacaksınız bize dediler. Onun için dikkatli okumam.
Dikkatli. Ayşe Taş buyurun efendim.
Arkadaşlar ne olur güzel çalın. Gözünüzü seveyim bak.
Buyurun arkadaşlar.
Bak, bak bir şey olursa siz yaparsınız sarmayı da dolmayı da.
Devam.
Bilir misin kara gözlüm seni ben? Bilmirem ki kaç zamandır sevirem. Bilir misin kara gözlüm seni ben? Bilmirem ki kaç zamandır sevirem. Hiçbir kulun haberi yok sevgimden. Bir tek Allah, bir tek de ben bilirim. Bir tek Allah, bir tek de ben bilirim. Gelirim, giderim, an nerede helsen. Dil dönmür ki sen halım demeye. Gelirim, giderim, an nerede helsen. Dil dönmür ki sen halım demeye. Belki de sen sevdiğimi bilmirsen. Utanıram arduyram demeye. Utanıram arduyram demeye. Utanıram arduyram demeye. Utanıram arduyram demeye.
Vallahi doğru okudum sakın ha öyle yani börek çörek istemeyin fena yaparım. <laughs> Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim.